Şimdi değerli kardeşlerim, namaza niyet ederken dedik, burada daha önceki sohbetlerimizde söylemiştik. Namaza niyet ederken niyetimizi kalpten yapacağız. Kalpten. Yani dilimiz oynamadan da niyet yapabiliriz. Ağzımız kapalı olduğu halde niyet yapabiliriz. Buna ne diyoruz biz? Kalp niyeti. Yani için konuşacak, ağzın dudağın konuşmayacak. Kalp niyeti. Niyetin de mahalli kalptir. Asıl olan da niyette kalbin niyet etmesidir. Dilin niyet etmesi değildir. Asıl olan kalbin niyet etmesidir. Çünkü eğer kalp namaza hazır değil de, yani kalp niyet etmiyor da sadece dil niyet ediyorsa namaza, o namaz Allah muhafaza kabul görmüyor. Çünkü niyetin mahalli kalptir diyor kitaplarda. Peki hocam o senin dediğin nasıl olacak? Yani bir insan diliyle niyet eder de kalp o namaza hazır olmaz mı? Şöyle misal vereyim. Mesela bir insan biriyle tartıştı, hanımıyla tartıştı veya iflas etti. Ne oldu? Kafası başka yerde, kafası dalgın yani. Morali bozuk diyelim. Geldi namaza şimdi. Dili niyet ediyor ama aklı orada. Aklı başka yerde. Dili söylüyor. Bazen oluyor mu bize? Bazen ben mesela kade-i ahireye, yani son oturuşa oturmuşum. Orada ettehiyyatı okuyacağım, Fatiha okuyorum orada. Ama hiç farkında değilim. Dilim okuyor, Fatiha'yı okuyorum, okuyorum. En son veleddallin diyorum. Ya diyorum burada Fatiha okumayacaktım. Ettehiyyatı baştan okuyorum, sehiv secdesi yapıyorum. Yani dilim söylüyor ama kalbim orada değil. Anlatabildiğim bu yani. Onun için dil söyleyip de eğer kalp namaza hazır olmazsa o namaza niyet edilmiş sayılmaz. Allah muhafaza o namaz olmaz diyor ulema. Onun için ne yapacağız? İkisi bir hazır olacak. Yani bazı kitaplarda yazar, der ki hem dil hem kalp olursa eftaldir. Lakin İmam Rabbani Hazretleri mektubatta buyuruyor ki dille niyet zamanla kalple niyeti ortadan kaldırdığı için, çünkü insanlar gaflete düşüyorlar. İşte dediğim gibi morali bozuk oluyor, bir şey oluyor veya bilmemezlikten kaynaklanıyor. Dille niyet ediyor ama kalbi unutuyor. Bu sefer ne oluyor? Allah muhafaza namaz olmamış olur. Ama kesin benim bu namazımın niyeti olsun, kesin benim namazım olsun diyorsak ne yapacağız? Dille niyet edeceğiz. Dilinle. Geleceksin. Sahabe-i kiram mesela gelirdi namaza, otururdu mesela, otururlardı. Ondan sonra ezan bittikten sonra hemen kalkıp Allahu Ekber deyip iftitah tekbirini alır. Ondan sonra hemen namaza dururlardı. Çünkü niyeti kalpten yaparlardı. Hiç diliyle niyet yapmazdı sahabe-i kiram. Onun için en efdali, yani benim bu namazım kesinlikle olsun diyorsak ne yapacağız İnşallah?
Hemen kalbimizden niyet yapacağız. Hiç ağzımız dilimiz kımıldamadan kalbimizden niyet yapıp Allahu Ekber deyip iftitah tekbirini alıp namaza duracağız inşallah. Buna çok dikkat edelim. Çünkü niyet farzdır. Ne dedik? Namazın içinde ve dışında farzlar var değil mi mesela? 12 tane farzı var. 2 rekat namazda 12 farz var. Bu 12 farzın 12'si de olacak ki namaz olsun. 12 farzdan bir tanesi eksik olsa namaz olmaz. Yani niyet de farz olduğu için niyeti tam manasıyla, tam sağlam bir şekilde yapacağız ki namazımız hazır olsun inşallah. Rabbim anlamak nasip etsin.
Amin.
Ulema diyor ki 2 rekatlık namazda 12.000 mesele var diyor. 12.000 mesele 2 rekatlık namazda. Biz kaçını biliyoruz? 13, bak 2 rekatlık namazda 12.000 mesele. Hatta diyorlar ki her 12 farzın birine 1000 mesele ver. Al sana 12.000 mesele diyor. Yani o kadar teferruatlı kitaplarda bilgiler var ki, ilimler var ki sizleri inşallah ilmihal okumaya davet ediyorum. Çünkü elimizden hiç bırakmamamız gereken bir kitaptır. İslam ilmihali. Özellikle baştan iman maddelerinden başlayacağız. İşte gusüldü, abdesti, ondan sonra namaz, farzları, vacipleri, müstahapları, sünnetleri böyle ne yapmak lazım? Hepsini çok güzel bir şekilde bilmemiz lazım. Çünkü günlük 5 defa namaz ibadetimizde, en büyük ibadetimizde günlük 5 defa ne yapıyoruz? Mükellefiz bu ibadette. Bunu da en güzelini yapalım ki Mevla Teala'nın huzuruna çıktığımız zaman şükrümüzü ifade edebilmiş olalım. Çünkü bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kabul olunan namaz diyor süslenir, güzel bir şekilde parlaklaşır. Ondan sonra diyor semaya yükseltilir, gök kapıları ona açılır diyor. Ondan sonra o namaz kılan kişiye dua eder. Der ki sen beni süsledin, sen beni çok güzel bir şekilde eda ettin, sen beni korudun, muhafaza ettin, Allah da seni korusun, muhafaza etsin. Ama diyor yanlış bir şekilde kılınan namaz, mesela tadil erkansız veya niyeti bilmeden veya setr-i avrete uymadan veya namazın farzlarından bir tanesini eksik. Yani namazın kabul olunmayacak derecede bir namaz kıldığın zaman o namaz da diyor kapkara kesiliyor, yine semaya yükseltiliyor fakat gök kapıları ona açılmıyor. Yani namaz kabul olunmuyor. Dolayısıyla o namaz kılan kişiye diyor ki sen beni zayi ettin, sen beni koruyamadın, Allah da seni zayi etsin diye o namaz ne yapıyor? Kılan kişiye beddua ediyor. Rabbim böyle namaz kılmaktan bizleri muhafaza etsin inşallah. En güzel şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi namazlarımızı kılmaya gayret eden kullardan olmayı nasip etsin inşallah. Şimdi değerli kardeşlerim, niyet dedik. Bu önemliydi çünkü namaza başlamadan evvel buna dikkat edeceğiz inşallah. Sonra iftitah tekbiri diyoruz. Buna iftitah tekbirini alırken Sünnet olan nasıldır? Sünnet olan bizde mesela eller, şu baş parmaklarımız kulak yumuşağına değecek. Değdirmek sünnettir. Avuç içleri kıbleye bakacak. Çok parmaklarımızı açmayacağız. Böyle kapalı da olmayacak. Serbest bırakacağız. Serbest bırakacağız. Kıbleye doğru dönük bir şekilde şöyle avuç içlerimiz kıbleye doğru dönük bir şekilde iftitah tekbirini alacağız. Allahu Ekber. Allahu Ekber derken baştaki elifi uzatmadan söyleyeceğiz. Allahu Ekber dersen iki tane hemze yaparsın. Bir tanesini istifham yaparsın. Allah büyük müdür manası çıkar. Allah muhafaza. Bu sefer namaza girmiş olmazsın. Ve sonundaki ber kısmını da uzatmayacaksın. Allahu Ekber. Direkt kısa bir şekilde fazla da uzatmadan iftitah tekbirini güzel bir şekilde namaza gireceğiz. Ondan sonra bir de kıyam diyelim. Kıyamda da dururken özellikle ayak parmak uçları kıble tarafına bakacak. Böyle asker botları postalı gibi mesela böyle sağa sola ayaklarımız bakmayacak. Nasıl olacak? Böyle kıbleye doğru kıyamda ayak parmak araları, iki ayağımızın arası kitaplarda Hanefi mezhebine göre 4 parmak, 5 parmak olacak. Şafii mezhebine göre bir omuz genişliğinde olabilir. Fakat Hanefi mezhebinde de hocam ben o kadar az hani ayaklarımı kapatırsam duramam, dengemi sağlayamam ben, bu şekilde duramam diyorsan yine rahat durabildiğin şekilde, rahat durabildiğin şekilde durabilirsin. Onda bir sıkıntı yok. Yani özel olan, güzel olan, sünnet olan budur. 4 parmak veya 5 parmak böyle iki ayağımızın arası ayak parmak uçlarımızı kıbleye doğru yönelecek. İnşallah namaza öyle duracağız. İftitah tekbirini aldık. Ondan sonra namazda kıyamdayken sağa ve sola doğru ağırlığımızı vermeyeceğiz. Mesela bazı kardeşlerimiz mesela şöyle duruyor. Mesela sol ayağına veriyor. Ha bir özürün vardır, ayağın ağrıyordur, çıban vardır, sivilce vardır. Tamam, o zaruretten dolayı zaten her şey mübah oluyor. Bu zaruret değil ama normalde şimdi mesela böyle duruyor veya bu taraf sağa meyleder falan. Böyle durmak mekruhtur kitaplarda yazılı. İki ayağına sabit tam ağırlığı vereceksin. İki ayağına da sabit tam ağırlığını vereceksin. Öyle duracaksın. Ellerimizi bağladık. Hanefi mezhebinde göbeğin altında diyor. Göbeğin altında ellerimiz bağlanacak. Şu üç parmağımız bileğimizin üstünde. Şu iki parmağımızla da bileğimizi kelepçeler gibi böyle bir boğum yapacağız. Üç parmağımız da böyle üstte kalacak. Ellerimizi bağladık. Sağ el sol elin üstünde olacak. Bu da çok önemli çünkü. Hristiyanlar sol elini sağın üstüne koyar. Biz sağ elimizi solun üstüne koyarız. Onun için buna da dikkat edeceğiz inşallah Teala.
Ve böylece kıyam bahsi tamamlanmış oluyor. Buradan ne yapacağız şimdi? Rüküye gidiyoruz. Rüküye gidiyoruz. Bir de kıyamda kıraat kısmı var. Kur'an okuyoruz ya. O kıraat yaparken de sureyi bir rükünden bir rüküne bağlamayacağız. Yani kıraatı rüküye bağlamayacağız. Nasıl yani? Mesela kıraatı rüküye bağlamak nasıl oluyor? Mesela diyelim ki Fatiha'yı okuduk. Sonra Zamm-ı Sure'yi okuyoruz. Diyelim ki Zamm-ı Sure'de ne yapıyoruz? İnna atayna kel kevser diyelim. Onu okuyoruz. Onu okurken mesela bir misal olarak verirsem bazı kardeşler yapıyorlar bunu. Buna dikkat edelim, yapmayalım. Mekruhtur yani, iyi bir şey değildir. Mesela kıraatı rüküye bağlıyorlar. Hemen şöyle göstereyim. Mesela İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Ne oldu? Rükûda bitirdim. Son ayeti rüküye. Böyle yaydım, rükûda bitirdim. Öyle değil. Kıyam ne olacak? Kıraat kıyamda bitecek. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Bu. Burada bitecek. Hazırlık yapacak. Ondan sonra ne yapacağız? Rüküye gideceğiz. Ama şimdi hepsini birbirine karıştırıyorlar. Geçen bir arkadaşım var. Dedim ki ya dedim nasıl bu kadar hızlı namaz kılabiliyorsun dedim. Bana bir göster dedim. Nasıl secde tesbihlerini, rükû tesbihlerini nasıl yapıyorsun? Bana bir göster dedim. Şimdi bir tane secde yaptı. Sübhan Rabbiyel A'la, Sübhan Rabbiyel A'la. Kalkarken üçüncüsünü söylüyor. Kalkarken üçüncüsünü söylüyor. Ya o senin söylediğin tesbihin mahali secde. Onu kalkarken söylemeyeceksin. Alnın ve burnun yerdeyken onu söyleyeceksin. Secdede. Secde mahallinde onu söyleyeceksin. Onun için ne yapacağız? Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi rüküye gidiyoruz. Kıraata da dikkat ediyoruz. Kıraatı rüküye bağlamıyoruz. Ondan sonra kıraatımız burada bitti. Ondan sonra ellerimizi bırakıyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Güzelce rüküye gidiyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir rükû yapardı ki diyor. Yani beli, başı dümdüz olurdu diyor. Dümdüz bir şekilde dururdu. Hatta diyorlar ki misalen yani öyle bir namaz kılacaksın ki yani sırtına bir bardak su koysalar o su sırtındaki o bir bardak su dökülmeyecek. Öyle duracaksın yani dümdüz duracaksın diyorlar namazda. Onun için rükû güzel yaptık. Rükûda şimdi dizlerimizi tutuyoruz. Şöyle güzel bakın. Omuz şöyle başla sırtımız aynı hizada olacak. Şimdi mesela şöyle de değil. Kim arkadaşlar böyle yapıyor. Kimisi çok eğiyor kafayı. Öyle olmayacak. Düz. Şu şekilde düz. Gözlerimiz ayaklarımızın uçlarına bakacak. Gözlerimiz ve ellerimiz tam dizlerimizde olacak. Ellerimiz dizlerimizde olacak ve ellerimizin parmak araları açık olacak rükuda.
Bitişik olmayacak, açık olacak. Buna dikkat edeceğiz. Bir de ellerimiz dizde olacak. Parmak uçlarımız da aynı böyle kıble yönünde olacak. Şöyle değil, şöyle değil veya böyle aşağıda tutmayacağız. Ve kollarımızı dik tutmaya gayret edeceğiz. Yapabiliyorsak tabii. Bunlar mümkün olduğu kadar yapabiliyorsak. Mümkün olduğu kadar. Hocam ben duramıyorum öyle, yapamıyorum. Gayret edeceğiz, yapmaya çalışacağız. He, yapamıyorsan tamam. Amenna ve saddakna, bir şey yok. Sıkıntı yok. Ama mümkün olduğu kadar gayret edeceğiz. Çünkü dedim ya, bir namazımız var yani. Buna dikkat etmemiz lazım. En güzel şekilde kılmamız lazım. İnanın bu namaz bizi cennete götürecek inşallah. Yani bu namaz ibadeti en büyük ibadettir. İnşallah bu namaz bizi cennete götürecek. Şimdi rükû yaptık. Rükûdan kalkıyoruz. Semiallahu limen hamide dedik. Se rükûdayken başladı. Semiallahu limen hamidehin sini rükûdayken başladı. Hamideh burada bitti. Bak o aradaki mesafeye o zikri yayacağım. Aradaki mesafeye o zikri yayacağım. Şimdi böyle buradayım ya. Semiallahu limen hamide. Hamideh burada bitecek. Şu değil yani bak. Semiallahu limen hamide. Ya hepsini ben kavmede söyledim, yarısından çoğunu neredeyse. Yarısından çoğunu kavmede söyledim. Bu böyle değil. Hamideh buraya geldi mi bitecek. Bu kavmenin zikri neydi? Rabbena lekel hamd. Kavmede onu söyleyeceğiz. O Semiallahu limen hamide rükudan kavmeye geldiğimiz o aranın zikri. Onu orada söyleyeceğiz. Buraya geldi mi burada deh dedi mi burada bitti. Burada da ne diyoruz? Rabbena lekel hamd diyoruz. Ellerimiz serbest. Böyle güzelce bütün uzuvlarımız mutmain olacak bir şekilde. Burada ne yapıyoruz? Rabbena lekel hamd diyoruz. Ondan sonra Allahu Ekber diyoruz. Secdeye gidiyoruz. Ama bak dikkat edin, ayaklarım hep aynı. Özellikle sağ ayağım sabit. Sol ayak birazdan secdede yatacak, kalkacak. Ama sağ ayağım hep sabit olacak. Sağ ayak baş parmağı bulunduğu yerde olacak. Hiç sağ ayak parmağın, yani sağ ayağın sağa sola ileri geri meyletmeyecek. Mümkün olduğu kadar dikkat edeceğiz. Hazreti Ali kerramallahu veçhe diyorlar ki eğer abdestimin, kendisi diyor ki Hazreti Ali kerramallahu veçhe, eğer diyor abdestimin bozulmayacağını bilsem diyor sağ ayak baş parmağım oynamasın diye çivi çakardım diyor Hazreti Ali kerramallahu veçhe. Biz çivi çakmayalım ama dikkat edelim. Sanki çiviliymiş gibi. Sanki çiviliymiş gibi sağ ayak baş parmağı sabit olacak. Secdeye gideceğiz. Secdeye giderken de kitaplarda sünnet olan diyor ki ilk başta sağ diz. Sağ dizimizi koyacağız. Sonra sol diz. Sonra sağ el. Sonra sol el. Ondan sonra burun. Sonra alın.
Bu sıraya dikkat edeceğiz. Fakat bunların arasında çok kısa bir mesafe olacak. Hani böyle çok belli ederek değil. Aralarında üçer beşer milim mesafe olacak. Mesela şöyle, buradayız şimdi, kavmedeyiz. Allahu Ekber diyorum. Yani öyle bir yapıyorum ki aralarında üçer beşer milim fark var. Çok belli ederek değil. Mesela kimisi bu ilmi öğrendikten sonra belli eder. Allah muhafaza, eğer kibirden belli ediyorsan, kibirden belli, ya ben de biliyorum falan diye kibirden belli ediyorsan Allah muhafaza o kıldığın namazdan sevap bekleme. Ama ona uymak için bilmeden yapıyorsan tamam, o zaman bir sıkıntı yok. Ama dikkat edeceğiz belli etmeden. Bak bazı arkadaşlar böyle yapar mesela. Böyle bu değil yani. Bu değil. Aralarında kısa bir mesafe olacak. Üçer beşer milim. Yani sen bil, başkası bilmesin senin onu yaptığını. Sen bil, başkası bilmesin. Kibre sokmasın seni Allah muhafaza. Onun için buna dikkat edeceğiz. Yapıyoruz. Ne dedik? Sağ diz, sol diz, sağ el, sol el. Ondan sonra önce burun, sonra alın. Burun, alın. Vehhabiler nasıl namaz kılıyorlar? İlk başta ellerini koyuyorlar, sonra dizlerini koyuyorlar. Biz ehl-i sünnet itikadında olduğumuz için biz ilk başta dizlerimizi yere koyuyoruz, sonra ellerimizi koyuyoruz. Onun için dikkat edeceğiz inşallah. Burun ve alın dedik. Kalkarken de bunun tam tersi. Kalkarken de ilk başta alnımız, sonra burnumuz, sonra sol el, sonra sağ el, sonra sol diz, sonra sağ diz. Bunda tatbiki çok kolay. Alıştığımız zaten otomatikman oluyor. Ya hocam ben yapamıyorum. Yapamıyorsan sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ama mümkünse yapmaya gayret edelim. İlimdir yani. Her şey ilimdir. İlimden bir mesele öğrenmek 1000 rekat nafile namaz kılmaktan daha eftaldir. 1000 hastayı ziyaret etmekten daha eftaldir. 1000 cenazeye katılmaktan daha eftaldir. İlimden bir mesele öğrenmek. İnanın bak şuradan şimdi yukarıdan başladım aşağıya kadar belki kaç tane ilim öğrendik, kaç tane ilim anlattık. Zaten çoğunu biliyorsunuz elhamdülillah ama et-tekraru ahsen velev kâne 180 kabilinden tekrar etmek çok güzel şeydir. Velev ki 180 kere olsun diyor ecdadımız bir atasözünde diyelim. Onun için bilerek yapmak, tabii ki her ibadeti bilerek yapmak en güzel şeydir. Şimdi secdeyi yaptık. Birinci secdemizi yaptık. Sağ ayağım sabit duruyor yerinde. Diktim. Sağ ayağımı diktim ama sabit duruyor sağ ayağım. Sol ayağımı yatırdım, üstüne oturdum. Sağ ayağım sabit, hiç yerinden oynamıyor. Ondan sonra burada şimdi iki secde arasında durdum. İki secde arasındaki mahalle ne diyoruz? Celse. Celse. Celsede durdum. Burada ne diyoruz? Burada Allahümme mağfirli.
Veyahut Rabbena firli diye kitaplarda geçer. Bu ikisini söylüyoruz burada. Ne için? Tadil erkanımızı, yani bu aradaki bekleme mesafesini garantiye almak için burada o zikri söylüyoruz. Ne diyoruz? Allah'ım mağfirli veyahut Rabbena firli diyoruz. Hepimizin söyleyebileceği, dilimizin döneceği bir zikir bu. Allah'ım mağfirli, Allah'ım beni affet, Rabbena firli, Rabbena firli, Ya Rabbi beni affet, ey Rabbim bizi affet gibi manalar. Onun için ne yapacağız? Bu zikirleri burada söyleyeceğiz ki aradaki mesafeyi koruyalım. Aradaki mesafeyi, yani iki secde arasındaki mesafeyi koruyalım. Ha, bu zikri söylemezsek de iki secde arasındaki mesafeyi korusan olur mu? Yine olur. Ama bu zikri söylersen işi garantiye alırsın. İşi garantiye alırsın. Ama söylemezsen yarın öbürsü gün dalgınlıktan dolayı hızlı yaparsın. Aradaki mesafeyi koruyamazsın. Bu sefer sıkıntı olur. Ama dikkat edeceğiz. Yavaş yavaş. Namazı da kılarken kardeşlerim şöyle son namazımızmış gibi. Sanki bu namaz bizim son namazımız. Belki şu an sabah namazına çıkamayacağız. Allah muhafaza. Rabbim hepimize hayırlı uzun ömürler ihsan etsin. Ama biz her namazı sanki son namazımız gibi kılacağız inşallah. Ölüm de bir hakikattır. Hepimize bir gün gelecek. Küllü nefsin zâikatül mevt. Hepimize bir ölüm gelecek, çatacak. Onun için sanki son namazımızmış gibi namazı kılarsak o zaman çok güzel kılarız ha namazı. Düşünürsek ya bu namaz belki benim son namazım. Çünkü ne diyorlar? İdam edilecek mahkuma ne diyorlar? Bir isteyen var mı? Diyorlar ki, diyor ki kendisi iki rekat namaz kılayım. Su getiriyorlar, abdest alıyor, iki rekat namaz kılıyor. Ondan sonra idam namazı çıktı. Kim çıkarttı bu idam namazını ilk? İlk Hubeyb radıyallahu anh çıkarttı sahabeden. Hubeyb radıyallahu anh idam edeceklerdi. Nedir dedi son isteğin? İki rekat namaz kılmak istiyorum dedi. Ama öyle bir iki rekat kıldı ki, öyle bir iki rekat kıldı ki Rabbim bize de öyle bir iki rekat kılmayı nasip etsin.
Amin.
Yani öyle bir iki rekat kıldı yani. Çok güzel bir namaz kıldı. Niye? Son namazı birazdan öldürecekler. Ondan sonra da namazını kıldı, tamamladıktan sonra tahtaya bağladılar. Mızraklarla defalarca karnını, göğsünü deşerek şehit ettiler. Zevkten böyle yani o müşrikler, azgın müşrikler sahabe-i kiram Efendimiz'i ne yaptılar? Şehit ettiler. Elhamdülillah, ama çok güzel bir namaz kıldı. Son namazını kıldı. Bizim de namazımız böyle olsun. Sanki son bir namazımız. Bir daha kılamayacağız. Belki sabaha çıkamayacağız. Belki öğleni kıldık, ikindiye çıkamayacağız. İkindiyi kıldık, akşama çıkamayacağız gibi böyle kafamızda son namazımızmış gibi kılarsak o namazı gerçekten çok güzel kılarız. İnşallah buna dikkat edelim. Şimdi dedik, onları yaptık. Ne yapıyoruz? Kalkıyoruz tekrar. İkinci rekata kalkıyoruz. Aynen birinci rekatta nasıl kılıyorsam ikinci rekatta da aynı şekilde namazı tamamlamaya gayret ediyoruz. Ama bu sağ ayak hiç oynamıyor.
Kıyama kalkıyorum. Sağ ayağım yine sabit, aynı yerde. Sağ ayağım sadece dikili duruyor burada. Burada dikili duruyor ama sabit bir şekilde olacak. Buna da dikkat edelim inşallah. Bir de salat-ı vitir. Yani vitir vacip namazı. Bu namazda şimdi ellerimizi 3. rekatta ne yapıyoruz? Tekrar bir tekbir alıyoruz. Tekrar bir tekbir alıyoruz. Bu nereden gelmiştir? Mesela bu tekbir, 3. rekatta tekbir almak nereden gelmiştir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz Miraç'ta 7 kat semayı geziyor. Orada en son namaz kılıyor. Namaz kılarken gözünden perde kalkıyor. Cehennemi görüyor. Yani cehennemin o şiddetli hararetini, ateşini, alevini, artık oradaki azapları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem direkt gösteriliyor. Nerede gösteriliyor? Namazda. Namazda gösteriliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz onu görünce, zaten böyle cehennemi görünce Allahu Ekber diyor. Direkt böyle bir ne yapıyor? Tekbir alıyor namazın içinde. O tekbir işte bize yatsı namazında kıldığımız salat-ı vitir namazının tekbiridir. Onun için şimdi mesela hocam diyorlar bu tekbiri hani ellerimizi bırakıp mı tekrar tekbir almak iyi? Hani böyle direkt böyle yapmak mı iyi? Ben bizzat fıkıh hocalarımdan dinledim. Dinlediğim çünkü öyle olması lazım. Nasıl yani söyleyeyim? Dinlediğimde hocam dedi ki işte buradayken mesela direkt almak. Direkt almak. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazdayken direkt perde açılınca mesela cehennemi görünce Allahu Ekber dedi. Orada hani ellerini bırakıp da böyle yapması hani biraz mantık dışı olur yani. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yapıyor? Ellerini bırakıp bırakmadan direkt buradayken bizzat fıkıh hocamızdan dinledim. Dedi ki buradan direkt yukarıya doğru iftitah tekbirini almak lazım. O şeyin tekbirini, iftitah tekbiri değil bu affen. Salat-ı vitir namazının tekbirini buradayken mesela okuduk zamm-ı suremizi. Allahu Ekber. Yine aynı şekilde. Allahu Ekber. Kulaklarımıza değdiriyoruz. Kulak yumuşaklarımıza, parmaklarımızı. Avuç içleri yine kıbleye bakıyor. Ellerimiz serbest. Kıbleye bakıyor. Tekrar Allah, ellerimizi bağlıyoruz. Ondan sonra da kıraatımızı yapıyoruz inşallah. Bunlara dikkat edelim. Değerli kardeşlerim. Sureleri okurken yapılan çok bariz hatalar var, yanlışlar var. Onun için herkes Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenecek. Kimse Kur'an-ı Kerim bilmeden yani namazını çok zor yani, çok zor.
Ya da bir hoca kontrolünde olması lazım. Yani hocaya gideceksiniz, diyeceksiniz ki mesela hocam bir Fatiha okuyayım dinleyin. Hocam bir Ettehiyyatı okuyayım, bir Sübhaneke okuyayım dinleyin diye. Hoca sana diyecek ki tamam sen namazını kurtarırsın bu okuduğunla namazını. Bize kimse yani Abdüssamet olalım veya atıyorum o ünlü hafızlar gibi okuyalım istemiyoruz yani. Biz zaten onlar gibi olamayız. Ne yapacağız? Biz namazımızı kurtaracak kadar surelerimizi düzeltelim. Namazımızı kurtaracak kadar. Şimdi o kadar bariz hatalar yapılıyor ki mesela. İnna tayna diyor mesela. İnna tayna, inna tayna değil. Mesela ne yapacağız? İnna a'tayna. Mesela guluvallahu e'at diyor. Guluvallahu, kuluvallahu. Gul huvallahu. Mesela bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Guluvallahu dedim mi zaten öyle bir şey yok yani. Namaz olmaz ki Allah muhafaza. Namaz olmaz yani. Guluvallahu diye bir şey yok ki. İnna tayna diye bir şey yok. Çünkü mana yok o kullandığın kelimelerde inna tayna. Tayna ne demek? Bak bakayım lügatta var mı böyle bir şey? Lügatta öyle bir şey olsa bile bakayım oradaki manaya uyuyor mu? Ayetin manasını çıkartıyor mu sana? İnna a'tayna yapacağız değil mi mesela? Onun için aynı şekilde bütün namazın içindeki ne okuyorsak hepsini bilerek okuyacağız. Mesela ruku tesbihlerini yaparken Sübhane Rabbiyel Azim diyoruz ya mesela azim, peltek z harfi kalın harftir. Azim diyoruz. Azim değil, keskin z ile değil veya peltek z ile değil. Zelle değil yani. Ne yapacağız? Azim deyip böyle hafif dilimizi böyle hani dişimizin arkasına dayarız. Hafif dilimizin ucu gözükür bir şekilde peltek bir hafif en az peltek olan harftir. Mesela azim, z kelimesi en az peltek olan harftir ama kalın bir harftir. Orada onu belli edeceğiz ve meddi tabi harfi vardır orada. Y, esreli harfin çekeri Y vardır. Ne yapacağız? Azim diye bir elif çekeceğiz. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Hani böyle Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Olmadı. <laughs> Yani Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim değil ki. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim başka, Sübhane Rabbiyel Azim başka. Onun için keskin Z ile okursan diyor, aziz kelimesi, azim kelimesi diyor, düşmanlık manası ifade eder. Allah muhafaza bu sefer diyor, Rabbim benim düşmanımdır dersin. Allah muhafaza bu sefer namazın olmaz, sıkıntı olur. Onun için dikkat edeceğiz inşallah. Subhane diyorlar mesela. Bazı kardeşlerim ne diyor? Subhane. Subhane de değil, Sübhane. Dikkat edeceğiz. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel Ala değil bak. A'la. Sübhane Rabbiyel Ala değil. A'la. Dikkat edin. A'la. İnşallah bunları çok güzel bir şekilde hocalarımızla böyle çalışalım inşallah. Kur'an-ı Kerim bilmeyen kardeşlerimiz varsa da aciliyetinden öğrenmeye başlasın. Yaşın kaç olursa olsun. Yaşın kaç olursa 70, 80, 60, 10, 5, 7 hiç fark etmez. Bu Kur'an'ı öğreneceğiz inşallah. Gayret edelim değerli kardeşlerim. Bir de otur.